Allah kral dur yavaş. <laughs> Canımın içi. Tamam. İyiyiz biz. <laughs> Na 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 na. Kameranın açısı falan nasıl bilmiyorum vallahi, çok bir şey ayarlayamadım şu an ama umarım güzeldir. Uh, bugün dört yüz elli S R'ımızla beraber ikinci günümüz. Biliyorsunuz ben motoru aldım. Kral sen beni bir korkuttun ya. Şimdi dostlar, <laughs> motor çok acayip. Onu söyleyeyim. İlk başta bununla başlayayım. Ama bununla ilgili ayrı bir videoda yine değineceğim. Şimdi bizim konumuz festival. Motofest düzenliyoruz. Düzenleyen bizzat biziz. Biziz Cemok, <laughs> Ceyhan Motosiklet Kulübü. Ve bu festival benim köyümde oluyor. Zeytinbeli'nde. Zeytinbeli'nin plajı var. Tam olarak orada yer ayırtıldı, edildi. Şimdi bugün beraber oraya gideceğiz. Tabii ben giderken herkesin bir görevi var. Bana da bana en çok yakışan görevi verdiler. Çekim görevi verdiler. Bugün yola çıkacağım. Çekim yapa yapa gideceğim. Bunun sebebi de uzaklardan gelen insanlar yolu belki karıştırır, Google Maps'e bakamaz, edemez falan filan diyerekten onlara bir yol tarifi olması amacı güderek bir video hazırlayacağım. Kısa bir video, böyle bir dakika hızlandırılmış timelapse gibi olacak. Oradan videodan da konumun nerede olduğunu daha iyi bir şekilde görecekler gelmek isteyenler ve çok kalabalık olacak. Acayip kalabalık olacak. Şimdiden en az bin iki bin katılım falan şu andan sadece bizim bildiğimiz var. Tabii bu gelenler bazıları tek olarak gelmeyecek, iki kişi üç kişi gelecekler. Bazıları motosiklet kulübüyle beraber gelecek, seksen doksan kişi. Yani gerçekten çok kalabalık bir festival bizi bekliyor. Bakalım, umarım <laughs> güzel olur, ne bileyim. Şimdi ben bunları anlattığıma göre burada bir molaya gireyim. Kamera sabit mi ona bir bakayım. Tamam. Abi bu rüzgar çok fena bir rüzgar var. Of of of. Kardeş çantam uçacak. <laughs> Allah'ım. Evet. Böcek öldürdüm. Hayırlı uğurlu olsun. Kaskı görüyorsunuz mu? Umarım lense gelmemiştir de. Neyse şurada bir petrole gireyim. Şurayı ben bir temizleyeyim. <laughs> Oğlum yüz doksan üçü gördük hiç zorlamadan daha motoru. Bir de yani gördüğümüz yol rüzgar. Full rüzgar karşıdan vuruyor şu an. O mikrofondaki ses patlamasını görmüşsünüzdür zaten. Oradan daha net anlaşılıyor. Merhaba abi, saygılar, selamlar. Burada da tam böyle radar atılmış vallahi. İşini iyi yapıyor ha devlet. Eyvallah polis abiler.
Ben şöyle bir gireyim. Tamam mı bak. Şurada bir yerde şu kaskımdaki şeyi bir ben bir sileyim. Tamam. Tamam bir sileyim şöyle bir. Tamam. Lenste bir sıkıntı yok. Önemli olan bu zaten. Çekim yapacağımız için. Bir de ben şimdi bir kaskı temizleyeceğim. Geri kayda gireceğiz. Az önce bir iki yüz elli S R beni geçti. Ama arkasında kız arkadaşı vardı. Ben de bilerek gaz kestim. Dedim ki kız arkadaş hava atsın. Abi böyle adamım ben ya. Ben niye bu kadar iyiyim lan? Adam böyle yanımdan beni bir solladı böyle, tamam mı bak. Aynadan görüyorum zaten. <laughs> Bıraktım geçti. <laughs> Gazı kestim iyice. Bir şey söyleyeyim mi? Çok mutluyum şu an. Çok mutluyum ya. Bunu yani sırf öyle özlü söz olsun diye, videoda güzel çıksın diye söylemiyorum. Şu an gerçekten çok mutluyum. Uğraştım. Bir senedir, bir buçuk senedir hayalini kurduğum bir motor. Nihayetinde aldım. Hava güzel. Mavili mavili, yeşilli yeşilli yollarda sürüyorum. Valla bilmiyorum. Ne bileyim. Ciddi olmayan motorcu olarak bayağı bir güzel yerlere geldim. Sizler sayesinde. Şu an daha hayatımda ne olsun isterdim bilmiyorum. İnsan olarak evet aç varlıklarız. Hep daha fazlasını isteriz. Hep daha iyisi olsun. Hep daha fazlası olsun. Zaten bunu istemek en doğal hakkımız. Bunu istemeyi bıraktığımızda motivasyonumuzu da kaybederiz. Mesela ben spora gidiyorum şu an daha iyi bir vücudum olsun diye. Benim motivasyonum bu olacak. Hep daha iyisi olmak. Hep bir önceki günden daha iyisi olmak. Keza ciddi olmayan motorcu. Bak mis gibi videolar çekiyoruz. Daha bir hafta önce R iki yüz elli ile videolar çekiyorduk. Artık sıkılmıştım motordan. Bir anda böyle bir şey oldu. Çok mutluyum. Şu an hayattaki birçok şeye sahip olduğumu hissediyorum mesela. Onun dışında zaten şu an öğrenciyim. Öğrenci olarak da ne güzel abi, bak elimin altında motorum var. Umarım sizlere nasip olur bu arada. Yani muhtemelen siz de bu videoları ya beni sevdiğiniz için izliyorsunuz, ya bu motoru almak istiyorsunuz. Başlıkta gördüğünüz dört yüz elli S R, o yüzden izliyorsun. Ya da hayalini kurduğunuz başka bir motor var, onu istiyorsunuz. Umarım gönlünüzce olur. Tabii çabalamak da gerekiyor. Gerçekten çok yoğun çalıştım. Çok uzun <laughs> yıllar geçti. Nihayet şöyle güzel yollarda istediğim motoru sürebiliyorum. Gerçekten harika. Ve en güzeli ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın ben çevremden çok çeşit insan tanıyorum. Yaşlısı, genci. En güzel tarafı böyle şeyler henüz ben genç iken başıma geliyor. Çünkü bazı şeylerin yaşınız geçtikten sonra olması çok fazla önem taşımayabiliyor. Tabi bunu hepsi herkes için demiyorum. Bazı insanlar elli altmış yaşında motora başlıyorlar. Hani motordan konuşuyorum. O bile onlara keyif veriyor ama bazen ya diyor artık elli yaşına geldim, yaşım geçti. Çoluk çocuğa karıştım. Bu saatten sonra arabayı satıp bir de motor mu alacağım mesela, böyle düşüncelere de girebiliyorlar. Biz genç, gençken abi, biliyorum siz de benim gibi fakirsiniz, paranız yok. Bir yerde işe girmek olabilir, kendinizi bir yerde geliştirmek olabilir. Bakın ben mesela İngilizce'de kendimi geliştirdim yıllar boyu. Şimdi bu yaz bir aksilik olmazsa otelde çalışacağım Antalya'da. Dil sayesinde. Gibi gibi. Tanıdı beni kim bilmiyor ama sana da selam olsun kardeşim. Vallahi nihayet alana geldik de bizimkiler nerede?
Motorun biri orada. Evet, festival alanımız bak şurada hazırlıklar devam. Orada da bir şeyler yapılıyor. Aa, tanıdı galiba beni. Hop hop, burada kaydık. Merhaba. Ne diyorsunuz? Motorları verek, atı bize verin. Kralsın ya. Eyvallah. <laughs> Şuna bak. Şimdi süpersin. Lan üzerime sürme. Gel motorun üzerine otur. Hadi bayım. At vlog. Şimdi nasıl biniyoruz? Basarak bineyim mi direkt? Hop. Bir dakika. Şunu da koyayım da bir. <laughs> Eyvallah.
Ara sıra götüne vurursun.
Sen peşimde dolaş ya. Sen hallet gel. <laughs> Allah. Kral dur yavaş. <laughs> Canımın içi. Nasılsın? Yerim seni. Hadi oğlum. Haydi oğlum. <laughs> Tamam. İyiyiz biz. Sen mükemmelsin be. Oğlum sen nesin? <laughs> Dur. Bu yolda dikkat et. <laughs> Devam devam. Gel sol yapacağız buradan. Aynen. Allah, biraz daha sol. Süpersin. Git oğlum. Hadi oğlum. Tamam. İsmi ne bunun?
Abi.
Yıldız. Prenses. Çok tatlısın lan sen. Sen çok tatlısın. Bu kaç beygir? Önceki kaç beygirdi?
Önceki bin beygir var herhalde abi.
<laughs> Bu kaç oluyor?
Bu da iki bin beygir herhalde.
Vay. <laughs> Çok acayip bir at sürdüm az önce. Az önce at sürdüm. Abi beni sorgulayın. <laughs> Ceza yazın.
Ceza mı yazalım?
<laughs> Yok yok abi, şaka tabii, o kadar değil. <laughs> Oğlum kurgu, jandarmayla kurgu yapıyorum. Kurgucu kardeşler. Siz hiç jandarmayla yaptınız mı kurgu?
Çocuklar.
Merhabalar. Hemen efendim. dört yüz ellilik.
Geldiniz bu arada.
Hoş buldum.
Nereden geliyorsunuz?
Ceyhan'dan geliyorum.
Ceyhan'dan.
Evet. Efendim?
Egzoz yok. Tam.
Stok egzoz.
Ama tam aradığımız motorcu. Her şeyi tam. Bir şeyi yok.
Teşekkür ederim. <laughs>
İlginizden dolayı çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. <laughs> Lan Furkan! Güzel sürüyorsun ha.
Kanka benim oğlan da tanıyormuş seni ha. Bir fotoğraf çekilelim. Teşekkür ederim sana.
Rica ederim, ne demek. Alo. Efendim? Ayas'tayım. <laughs> Yok yok, haydi abi de sattım ben. <laughs> Dövme onu. Hadi. Tamam. Tamam tamam tamam, sakin. Kadife. Ben vuramam oğlum, ben kıyamam. Olmaz. Hadi git. Git böyle. Süpersin. Kadife. Hadi. Prenses. Hadi oğlum. Hadi. Sen müthişsin ya. Hadi. <laughs> Kadife. Furkan, gidek mi yavaştan? Oğlum <laughs> jandarmayla kurgu yaptım, böyle bir şey yok. Gerçekten inanamıyorum ya. Hayat neler getiriyor abi insana. Oğlu da benim takipçimmiş, ufaklık. Ona da selam olsun buradan. Şimdi Aurora G P'ye geçtik. At sürdüm, eşek sürdüm, S R sürdüm. Şimdi Aurora G P. Hop kardeş, sakin ol. Şimdi biz bir merkeze geçelim. Orada tekrardan kayda gireceğim. İkinci vitesi at. Of. Bak bak bak. Geliyor arkadan. Oha lan. Oğlum çantayı falan hissetmiyorum rüzgardan. <laughs> Bak bak. Orada kaldı da. Ya kardeş sen benim R iki yüz elliye saplarsın he. Arkadaşlar bundan aylar önce Furkan'la biz yarıştık. Benim R iki yüz elli vardı. O bana sapladı böyle. Bak bak bak. Bak gel. iki yüzü görelim hadi. Aa, iki yüz. Oh. <laughs> Lan. iki yüzü gördük. Motorun daha zincir ayarı yapılacak. Zincir yağlanacak. Dişli ayarı falan filan bunlar yapılacak. Edecek derken. Abi bu motor bir de güzel bir yolda, otobanda, tünelde iki yüz yirmilere çıkacak. Net. iki yüz yirmi falan abi. Top speed'i bunun kaç normal? iki yüz yirmi üç mü? Onu da görürüz. Çünkü daha kesiciye girmedi orada. Bir de bunun kesiciye girmesi lazım. Bu bayağı bir gevşemiş. Ona dikkat edek. Basalım biraz. dört yüz elli S R kokusu. Baksana abi, hiç şey yapmıyorsun, yüz sekseni görüyor motor ya. Motora hiç kapanmadım. Kapanmamama rağmen şu an bu hızlardayız. Bak bak bak. Bak.
Burada bir yavaşlayalım. Önümüze falan birileri atlamasın etmesin. Oh! Of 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 of. Sesi geliyor mu kar rüzgarı bilmiyorum ama kulaklarım full rüzgar. Benim ucuz L S iki Rapid kaskım dayanmıyor abi bunlara. Motor bana fazla. Acayip rüzgar sesi alıyor kask. Ama şu hızlar yani çok güzel ya. Vallahi okey. <laughs> Evet dostlar, Ceyhan'ımıza geri geldik. Şimdi bizim Cuma gününe kadar yetiştirmemiz gereken bazı şeyler var. Onları halledeceğiz. Bir aksilik olmazsa Cuma günü çok güzel bir şekilde festivalimiz olacak. Haberiniz olsun, kameranın şarjı kaç bilmiyorum, her an kapanabilir. Bir aksilik olmazsa güzel güzel festivalimiz olacak. Şimdi şehir içine girdik Ceyhan'a. Bizim mekanımıza, evimize, hometown'umuza. Bugün ilginç abi her şey. <laughs> Çok güzeldi ya. Bugün her, bugün çok güzel bir video çektik lan. Çok güzeldi her şey. Evet. At sürdük, eşek sürdük, Aurora G P iki yüz elli sürdük, dört yüz elli S R sürdük. Yürüdük, koştuk. Her şey yaptık bugün. Top speed'de de iki yüz dördü gördüm maşallah. iki yüz dört. iki yüz dört ne oğlum? Az uz bir top speed değil ha. Ki daha yani araba olmasa önümüzde basacağız gideceğiz. Neyse. Şimdi kameranın şarjı kaç bilmiyorum. Her an kapanabilir yani. O yüzden şimdiden ben vedamı edeyim. Sizleri seviyorum. Ciddi olmayan motorcu sizleri seviyor. Kendinize çok çok iyi bakın. Umarım güzel günlerde, güzel videolarda tekrardan görüşürüz, buluşuruz. Hoşça kalın ve bay bay.